Evet değerli dostlar, bugün ne yapıyoruz? Sezer'den dinleyelim. Evet Sezer Bey, anlatın ne yapıyoruz?
Zincir kesiyoruz. Saymaya gerek yok. Ölçümünü alıyoruz.
Evet, zincir nasıl kesilir? Onu şimdi size birazdan göstereceğim.
Kesiyoruz.
Evet, zincir.
Saymadan ölçüsünü aldık. Şimdi sayalım.
Evet.
otuz dört diş olması lazım.
otuz dört diş olması lazım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
otuz dört diş. Nasıl yapıyoruz bunu? Zinciri buraya koyuyoruz.
Zinciri buraya koyuyoruz.
Evet. Şöyle.
Buradan da metresini alıyoruz.
Evet, burada burada e, önceden hazırlanmış.
Burada otuz dört üç yirmi beş yazıyor.
Evet.
Hazırlanmış, ölçülmüş. Buradan tutuyoruz.
Buradan tutuyoruz. Evet, bobinimiz de burada duruyor.
Bakalım da burada. Buradan da döndürüyoruz.
Buradan kesiyoruz.
Ustalık böyle işte. Kapat!